Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli arkadaşlar, geçtiğimiz sohbetimizi cömertlik üzerine yapmıştık. Cömertlik konusunda birazdan onun zıttı olan cimrilik konusundan da söz edeceğiz ama cömertlik konusunda özellikle üzerinde durmamızın sebebi İslam'ın cömertliği diğer güzel hasletlerin içinde onu kendisini temsil eden en güzel haslet olarak ifade etmiş olmasıdır. Gerçekten hem insanın imanına, yani Allah'ın verdiğine, vereceğine, vermesinin muhakkak olduğuna inanmasıdır. Hem de aynı zamanda insanın başkası için yaşar hale getirilmesidir. Yani iki en temel faydası var, iki tane. Bir tanesi insanın imanına işaret olması. Bir tanesi de insanın nihayetinde kendisi gibi diğer insanlara yönelik, o insanları düşünerek yaşar olmasıdır. Bu açıdan cömertlik çok önemlidir. İslam da bu önemine binaen, yani hem insanın imanına olan Allah'ın itinasına binaen hem de insanın aynı zamanda insanlara da rızık ulaştırmada bir vesile oluşuna istinaden cömertliği İslam aynı zamanda bütün huyların arasında, bütün güzel huylar arasında en güzel huy olarak, İslam'ı en güzel temsil eden huy olarak ifade etmiş. Onun için biz de üzerinde fazlaca duruyoruz. Cimriliğe gelince hepimizin bildiği bir şey var. Cömert olmak sanki şey gibi, yani şeriatın bir insandan ne istiyorsa onu yapması gibi algılanıyor. Öyle değil şüphesiz. Malın insana verilişinin temel sebebi, malın insana verilişinin temel sebebi nihayetinde insanın kendisini korumasıdır. İnsanın kendisi nedir? İnsanın kendisi şüphesiz sadece cesedi değil, İnsanın aynı zamanda Cesedine bağlı, cesedi yaşadıkça insanın yaşayan bir haysiyeti var. Onuru var, şerefi var. Aynı zamanda şerefini koruyacak kadar, haysiyetini koruyacak kadar, onurunu koruyacak kadar cömertlik yapması da insana farz. Sadece zekat değil. O senenin zekatını vermiş olabilirsin. O senenin zekatını vermiş olabilirsin. Veya sana zekat hiç farz olmamış da olabilir. Zekat hiç farz olmamış bir insana vermek ile yakışmaz. Nihayetinde malın insana verilmesinin sebebi insanın öyle veya böyle kendisini korumasıdır. İnsan kendisini koruduğu müddetçe, kendisini kendisinden harcamakla koruduğu müddetçe aynı zamanda insan mal sahibi olur. Mal sahibi bunun için olur zaten. Allah bir insana mal vermişse, servet vermişse bir insana bu maksatlarla vermiştir. Ya kendisine ister boğazından geçirerek faydalansın, ister belaları def ederek faydalansın, ister faydaları celbederek faydalansın, onlara harcamak üzere verilmiştir. Ya da diğer insanlara bu maksatla hareket eden insanlara, bu maksatla hareket etmesi gerektiği halde yetmeyen insanlara bir şekilde o insanların yetmeyen yanlarını tamamlamak için insana tevdi edilmiş bir şeydir. Yoksa insanın kendisi için insana tevdi edilmiş bir şey değil. Kendisi için insana tevdi edilmiş bir şey değil. İnsan verdikçe kıymet kazanır. Verdikçe kıymet kazanır. Yani insanın kıymeti verdiğiyle ölçülür. Aldığıyla değil. Öyle fakirler var. Yani bizim bildiğimiz öyle fakirler var. Her türlü yardımı götürdüğümüz insanlar var. İnsan bekliyor ki bu insanlardan, böyle insanlardan hiç değilse bir fitreyi bari sana getirsinler. Senin vasıtanla bir yere bulaştırsınlar bekliyor insan. Ama o kadar almaya alışmışlar ki vermek defterlerinden silinmiş artık. <coughs> Vermek diye bir şey defterlerinde yok, kitaplarında yok artık. İnsan ne kadar verirse Allah o kadar verir.
İnsanın vereceğini vermeyeceğini bilen Allah'tır. İnsanın vereceğini de vermeyeceğini de bilen Allah'tır. Dolayısıyla insan verdikçe aynı zamanda kendisine Allah verir. Allah zaten hiç kimsenin yaptığı iyiliği zayi etmez. Muhakkak ama muhakkak kesin ifadeler kullanıyor Allah. Halefini verir diyor. Yaptığı iyiliğin muhakkak halefini verir. Bununla şunu anlatıyoruz. Cimrilik eden aslında Allah'a cimrilik etmiş olur. Cömertlik yapan Allah için cömertlik yapmış olur. Allah için yapılan az da olsa Allah asla yapılanın az oluşuna bakmaksızın kendisi için yapılan neyse o yapılan karşılığını muhakkak verir. Cömertlik de Allah'ın karşılığını vereceği en güzel iyiliklerden bir tanesidir. Bununla şunu anlatıyoruz aslında. Cimrilikse insanın mal sarf etmemesi. Diğer insanlara bakarken o insanlara vermek nazarıyla değil, vermemek nazarıyla bakması. Şimdi ben şunu çok kimseden duymuşumdur. Ya verenin bir kusuru vardır. Verilecek olan şahsın bir kusuru vardır, bir eksiği vardır, bir yanlışı vardır. Ondan dolayı vermez ama asıl da vermemek insanın kendinden dolayıdır. Vermek kolaylığına ulaşmak gerekiyor. Eskiler derler ki, başına devlet kuşu konsun istiyorsan onlarca kuşu yemlemen lazım. Onlarca kuşu yemlemen lazım. Bunun içinde, bu onlarca kuşun içerisinde şüphesiz yemleyeceğin, yemini vereceğin ama yem vermeye layık olmayan insanlar da vardır. Ama layık olan birisini geçen gün düşündüm de Kabe'de sofralar kurulur. Mescid-i Haram'da sofralar kurulur. Pazartesi, perşembe sofraları. Ayın 14'ünde sofralar kurulur. 13, 14, 15'inde sofralar kurulur ayın 10'unda. Kaç kişi oruçlu olur da sofraya gider? Ama önemli olan bir kişinin gelmesidir. Bir kişinin. O bir kişiye ulaşabilmek için belki 1000 kişiye ne yapıyor? 1000 kişiye iftar veriyor adam. Sırf bir kişinin duasını alabilmek için. Bir tane oruçluya iftar ettirebilmek için bir kişinin duasını alıyor. Bu insanın vermesinin kolaylaşmasıyla ilgili bir şey. Cimrilik tam bunun tersi. Bir sürü bahane buluyor insan. Halbuki bahanenin aslı kendisi. Bulduğum bahanelerin hepsi belki geçersiz bahaneler. Çok insandan duymuşumdur. 3 senedir, 4 senedir zekatını yanında taşıdığı halde zekat veremediği insanlardan söz ediyorum ve zekat verecek yer bulamayan insanlardan söz ediyorum. Yani toplum bu kadar yardıma ihtiyaç hissedecek. Bu kadar yardıma ihtiyaç hisseden bir durumda bulunacak. Ama senin cebinde 3 senedir, 5 senedir zekatın sana günah toplayıp duracak. Vermeyeceksin sahibine. Ne? İnce eleyip sık dokunacaksın. Onun sık dokuyacaksın. Onun çöpü var. Bunun sapı var. Bunun memlesi var diyeceksin. Ondan sonra zekat vermeyeceksin. Allah korusun. Bu çok büyük felaket. Bir, Allah'a insanın imanının her ne kadar amentüyü sayabiliyorsa, amentüye inanıyorsa da imanı zayıf oluşunun aynı zamanda insanları sevmeyişinin bir neticesidir. İnsanları sevmekse onlar bir haliyle yardımcı olmak demektir. Bir şekilde yardımcı olmak demektir. İnsanın kendisine teslim eden ister ülkeler olsun, ister şehirler olsun, ister sokaklar olsun, ister caddeler olsun, nihayetinde görevini yerine getirebilmek için görevini yerine getirmeyi kolaylaştırabilmek için kurulması gereken yerler bunlar. Şehrimiz birbirimizin halini, birbirimizin gözü önüne serecek ki yardıma muhtaç olduğunu görebilelim. Sokaklarımız birbirimize, evlerimiz birbirimize o kadar yakın olacak ki o yakınlıkla aynı zamanda evin içinde yaşanan hali görebilecek hale geleceğiz. Yoksa Allah korusun bugün içinde yaşadığımız durum, yani komşunun komşudan, <coughs> alttakinin üsttekinden aynı apartmanda yaşamış olmalarına rağmen haberi olmak durumu gibi bir felaket içerisinde devam eder gideriz. Onun için derler ki cimrilik malı sarf etmemenin Malı sarf etmenin tutmaktan daha önemli olduğu, malı sarf etmenin, harcamanın tutmaktan daha önemli olduğu yerde malı tutmaktır derler. Daha önemli olduğu yerde. Yani malı verdiğinde nihayetinde verdiğin yerdeki hizmeti sende olan hizmetsizliğinden daha iyi, daha güzel görüyor olman gerekiyor ki cömertlik yapabilirsin. Ama cimrilik tam bunun tersi. Malı sarf ettiğin yeri, harcadığın yeri daha kötü görmenden kaynaklanıyor. Daha kötü görmenden kaynaklanıyor. Öyle ki bir insanı kötü görmekten kaynaklanan bir şey. İnsanı sevmemekten kaynaklanan bir şey. Zaten dinin temel amacı insanlar arasında sevginin yayılması. Öyle yayılması ki bu sevginin önünde asla o insana yardım etmeyi engelleyecek hiçbir şeyin bulunmaması yatıyor. Bir insanın vermemesi demek, o insanı vermeye layık görmemesi demek. Vermeye layık görmemek demek. Cimrilik zaten vermeye layık görmemekle ilgili bir şey. Vermeye layık görmemekle ilgili bir şey oluşu da aynı zamanda verilmeyen insan tarafından fark edilen bir şey. Verilmeyen insan tarafından fark edilen şey de Allah korusun, yarın insan neyle karşılaşacağını bilemez. Öyle bir şeyle karşılaşır ki o insanın yapacağı yardıma ihtiyaç duyar. Yapacağı yardıma, yapmasını beklediği yardıma muhtaç olur. Ama o günde ne yapmaz? Yardımla asla karşılaşmaz. Yardımla asla karşılaşmamanın sebebi, Allah korusun, yardıma muhtaç olduğunda insanlara el uzatmamaktan geçer. Onun için ne olursa olsun, ama ne olursa olsun yardım eden insan olmak gerekiyor. Yardım etmek için çok paraya ihtiyaç duyulmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nihayetinde öyle cömertlik edermiş ki en cömert olduğu zamanları anlatırlar sahabiler. Ön cömert olduğu zamanlar Cebrail'le buluştuğu zamanlarmış.
Yani Cebrail'le buluşmuş olmanın hazzını yaşıyor olmayı Allah Resulü o hazzı paylaşarak, o hazzı insanlarla paylaşarak gideriyor. Bir insanın nimete kavuşması, rızka ulaşması bu kadar insanı sevindiriyorsa eğer, insan aynı sevince diğer kardeşlerini ortak etmesini bilmeli şüphesiz. Evet, böyle diyelim. İnşallah bu sohbeti burada bırakalım. Allah layıkıyla amel etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. El Fatiha ma'as salavat.